Merhabalar, benim adım Taha, Taha Sağlamer. Şu anda Manisa Köprübaşı ilçesi Borlu'dayız. Burası 1300 dekar bir alan. Burada ceviz, nar ve kiraz yetiştiriciliği yapıyoruz. Yaklaşık 4000 kadar nar ağacımız var. 20.000 kadar ceviz ağacımız var ve 13.000 kadar da kiraz ağacımız var. Nar için Harnap küvesi oldukça önemli. Daha öncesinde bu trapleri kullanmadan önce epey zorluk yaşıyorduk takibinde. Lakin bu traplerden sonra artık dünyanın neresinde olursak olalım rahatlıkla toprağın aplikasyonundan takip edebiliyoruz. Dediğim gibi bu bizim için çok mühim bir mesele. Oldukça memnunuz. Bu traplerden aynı zamanda popülasyonun yoğunluğunu, başlangıcını tespit edip buna göre bahçede bir ilaçlama kararı alabiliyoruz. Bu vesileyle de doğru ilaçlamayı, doğru miktarda ilaçlamayı karar verebiliyoruz. Tabii bu mali yönden de epey olumlu etkiliyor bizi. Aynı zamanda bitki sağlığı için de çok önemli bir hadise. Aynı zamanda biz bu trapleri cevizde de kullanıyoruz. Ceviz ağaçlarında da elma iç kurdu problemimiz var. Aynı şekilde yine bu trapler sayesinde nereden başladığını, popülasyonun yoğunluğunu, ilaçları ne zaman atacağımızı ve ne kadar bir yoğunluğa göre uygulayacağımızın kararını çok net bir şekilde verebiliyoruz.